Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir uygulama göstereceğim. Bu arada kendimi sonra göstermeyi düşünüyorum. Uygulamamız şu. Arka plan. Hemen giriyoruz. Böyle bakın, görün. Arkadaşlar kameraya da basabilirsiniz ama ben portrait, hatta yapmıştım sanki, örnek gösteririm şimdi. Nerede örneğim? Bakın örnek bunu yapmıştım. Bir örneği galeriden göstereyim çünkü Hı, gözükmüyor. Bak. Örneği böyle bir şey yaptım. Pardon. Pardon. Şimdi başka bir fotoğraf seçeceğim. Bunu nasıl bir fotoğraf seçsem bilemiyorum. Kendim seçeceğim. Geldim. <laughs> Ama geri giderim. Bye. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bro. Bro ne anlamadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar galeriden de bakabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim şimdi size. Şunu olmadı. Şöyle bir dakika, Paris göstersem. Sanki arkadaşlar böyle terastaymış da gibi göster. Yani göstereyim yine size uygulamayı böyle. Şöyle değişik şeyler var. Abi. Böyle. Böyle. <laughs> Filtre bu da galiba. Ama ben bunu istiyorum. Böyle sonra buna basıyorsunuz. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Git.
Arkadaşlar oldu, şimdi size göstereyim. Anam galeride. Şöyle kaydolmuş. <laughs> İki tane kaydolmuş ama çok güzel bence. Böyle sanki Paris'te misin gibi. Bu arada arkadaşlar size Instagram hesaplarımı göstereyim.
Arkadaşlar açıktı, ziyan olmasın.
Arkadaşlar bu benim fan hesabım. Şöyle. Celloş ve Totos.
Bir canım arkadaşım. Hiç yalnız
Bu da Tospa. Ha şu. Doyamıyorum baklaları. Efendim.
Shark do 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 baby.
Neyse arkadaşlar bakın bu da şöyle biraz sesini o yaptığım efekti koydum. Diğer hesabım bu benim normal kullanım. Bu arada o hesap bir günde oldu. Bu da benim normal kullanım. Bunu da böyle.
Biz küçüktük
Böyle. Bunu gördünüz. Şimdi bir YouTube. Ha! Kimse. YouTube kanalıma da bakalım. Gelin birlikte. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımda bu. Abone olun lütfen. Daha video atmadım. Bundan önce başka videolar da atıyorum. Kim o?
Şey, yemek servisi ses sistemini attı.
Sen kimsin çocuk? Ben sen. Yani böyle. Şimdi biz <laughs> uygulamamıza geri dönelim. Ve demin önce bir şey fark ettim. Onu yapacağım şimdi. Ya şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayır hayır ben bunu ikinci defa istiyoruz. Eve gitmem lazım. Hemen ev. Evet arkadaşlar, şimdi benim çok eski bir fotoğrafım vardı. Onu seçeceğim. Bunlardaydı. Burada fotoğrafımı buldum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Aa, ne oldu? Şöyle. Neyse. Biz sahil fotoğrafı seçeceğiz. Sahildeyken bunu da bilmiyorum. Bir sayfa. <laughs> Bence oldu.
<coughs> Böyle başka uygulamalar da var. Dur oyna da. Ve oldu. Onu da göstereyim size hemen. Bakar mısınız? İki tane neden çekmişim ben? Evet, kafamın yarısı gözükmesi de yani. Arkada insanlar var ama ben burada çekilmek istemişim ve böyle bu kılıkta. Bu böyle. Bunlar da böyle. <laughs> Bakın bunlar da Snapchat fotoğraflarım. Böyle. Başka ne gösterebilirim size? Bir tane daha var. Bu arkadaşlar fotoğrafları birleştiriyorsunuz. Ben şimdi kendime örnek göstereyim kendi videomla. Ben bunu alalım. <laughs> Bunu alalım, bunu alalım, bunu, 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 bunu. Çok güzel olduğum için <laughs> bir sürü fotoğrafım var. Onu en sona koymayı düşünüyorum. Bunlar kuzenlerim arkadaşlar. Bazıları da arkadaşım. Şunu alıp şöyle de, yani bu kadar istediğiniz kadar video çekebilirsiniz. Ama galiba bir sınır var. Böyle. Bir böyle var. Bir böyle var. Bir böyle var. Ama ayarlayabiliyorsunuz tabii ki de. Bu arada arkadaşlar kenarlarınız normalde şöyle oluyor. Göstereyim ben. Ben birazcık şöyle ayrıttım. Daha güzel oluyor. Üzerimize gidelim. Bence ilki biraz güzel ama ilki biraz sade geldi bana ya. Bu da ekran arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız yani göstereyim ama mesela görüyorsunuz ama ben istemiyorum. Yani istemiyorum. <laughs> Böyle sonra tike basıyorsunuz. Sonra kaydet basıyorsunuz. Bu kadar. Ve kaydoluyor. Ve demek ki yüklendi. Gidelim hemen. Galerimize bakalım. <laughs> Ve arkadaşlar görüyorsunuz. Burada da tam fotoğrafım var bakın. Ve arkadaşlar o da bakın o fotoğrafım da bu. Nasıl ama? Kendimi göstereyim şimdi. Kendimi kocaman yapacağım. Kocaman. Tamam, bu kadar büyüyoruz. Maalesef. Büyüdüm, büyüdüm Pınar. Neyse arkadaşlar benim şu aşağıdan takip etmeyi Kanalıma ve Instagram hesabım, Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Buradan hepinizi çok seviyorum. Bir uygulama kadar olayım mı? Şaka. Ben şöyle dört buçuk uygulamaya katılıyorum. Hadi bye.